Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, üç yıldan uzun bir süre sonra ilk defa Brawl Stars'a girdim. Hani on yedinci bölümde bırakmıştı en son, bu kanala gireyim bakayım dedim. Şu on sekizde çekelim ve bir final verelim artık. Çünkü Brawl Stars oynamıyorum. Hani hayatıma çıktı bu oyun. Hani artık sarmıyor, sevmiyorum. Eski hali yok oyunun, o yüzden. Bu son bölüm olsun. Çekelim bitirelim diyeceğim de oğlum oyun iyice çizgi filme dönmüş yalnız. Çok abuk subuk şeyler gelmiş ve bakın, görünce en çok şaşırdığım şeylerden biri şu oldu. Oğlum otuz dördüncü sezon gelmiş. otuz dört ne lan? Kaç sezon geçmiş aradan? Neler gelmiş hiçbir fikrim yok. En son bak abartmıyorum yediyi mi sekizi mi ne oynadım sezon olarak. Sonra ne oldu hiçbir fikrim yok ve şu dükkana bir girelim bakalım. Ve Brawl Stars'ın üç dört yıldır hiç değişmeyen bir şey var abi. Şu dükkana girince F P S yerlere iniyor. Böyle cihaz çöküyor. Hala aynı. Gold fiyatları ha maşallah, evet. Oğlum ben en son iki bin taş yedi yüz liraydı bak. Abartmıyorum. Oğlum dört bin ne lan? otuz taş seksen lira. Oğlum çok pahalı her şey. otuz taşla ne alabilirsin ki? İnanılmaz pahalanmış oyun. Çok fazla şey olmuş. Yani bir sürü şey eklemişler. Karakterlere dur. Karakterlere bakalım. Karakterlere bakmadım. Burada yükseltilecek hala bir sürü şey var. Oo. Oğlum bu ne lan? Abuk subuk şeyler gelmiş. Mesela oğlum bu ne lan? Tipe bakalım. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Allah Allah, çok abuk subuk şeyler gelmiş oyuna. Bir sürü seksen altı karakter olmuş. Çok güzel. Ee, sezon bakalım. otuz dördüncü sezon gelmiş. Vay be. Oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Ee, birkaç round gireceğim. Sonra zaten e, çok da şey yapmayacağım. Hani uzatmayacağım. Oğlum bir, bir saniye. Benim kademem Rosa'da veya Colt'ta otuz kademelerde bir değişiklik olmuş, onu fark ettim. Çünkü benim Colt'ta kademem yirmi falan da otuza çekmiş kendi kendine. Allah Allah, garip. Hatta Colt oynayalım. Şöyle ne girelim bakalım. Bu ne lan? Ana. Oğlum oyun çok garip hissettiriyor şu an lan. Eski haline alıştım ya. Ne girelim ne girelim. Aa şunu girelim. Ben bu etkinliği seviyordum. Günün adayları. Hadi bakalım. Ee, videoda kaç bir on beş dakika falan çekeriz. Sonra bırakırız. Yani sırf final bölümü olsun diye o kadar oyunu indirdim. Yani hiç de oynayasım yok açıkçası ama öylesine. Oynayalım bakalım. Bu arada kötü oynarsam hiç aldırış etmeyin. O üç yıldır oyuna girmiyorum yani, bir zahmet. Dur bakalım.
Emojiler falan aynı ya. Çoğu şey aynı aslında. Oyunun içeriği fazla değişmiş sadece. Karakter çok fazla gelmiş ve otuz dördüncü sezon ne, gözünü seveyim, ne yaptınız ya? Evet, yeni karakterlerle karşılaşırsam hiç bilmiyorum. Çünkü hani özellikleri neyi falan. Aha öldüm. Geçmiş olsun. Öldüm. Ah, al onları, al al al. Oğlum sen ölme lan. Hadi ilk maçımızdan birinci olursak güzel olur. Aynen, dodge'la onu. Çok güzel. Helal. Evet, şey hala aynı, değişmemiş. Yeniden doğunca şarjör sıfırdan başlıyor. Ee, ben senin orada olduğunu nereden bileyim? Adam altı bin dört yüz vuruyor ya. Yüke bak. Bizimki güzel kaçıyor yalnız. Maşallah var. Ee, arkadaşlar bu arada e, Standoff iki oynuyorum. iki iki buçuk yıldır. iki buçuk yıl oldu hatta. E, Standoff iki oynuyorum. O- Oyuna da her gün giriyorum bu arada. Hani çok seviyorum oyunu. Standoff iki videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Hani oyun altmış F P S elli F P S alırım normalde. Ekran kaydı açıkken ama oyun hayvanat gibi kasıyor yani, öyle söyleyeyim. Çok deli gibi kasıyor. Ee, video e, ekran kaydedici falan e, duruyor. Video bozuk çıkıyor falan filan. O yüzden e, Standoff iki videosu çekecektim ama çekemedim maalesef. Bir gün nasip olursa çek, onu çekeceğim. Çünkü e, gerçekten çekmeyi istiyorum o oyunun videosunu. Ah, bakalım bizimki yedi yük olmuş, güzel. Gerizekalı gaz ölecek lan. Oğlum niye öldürmedin şunu? Öldürseydik ne güzel. Aha. Sık, helal lan. Aldı. Hadi şu dazla al alak. Öl lan öl. Hadi. Hadi ilk maçımıza birincilik. Öldüm. Helal lan. İlk maçımızdan birincilik aldık. Güzel. Böyle maymun maymun bir karakter var mı? İnan hatırlamıyorum. Şu an ilk defa gördüm. Ve e, şey e, şu abi şu kutular kalktı kalkalı var ya, oyunun tadı kaçtı ya. Hani şu jeton biriktirip kutu falan açıyorduk ya. O olsa keşke ya. Abuk subuk bak mesela bu ne abi? Ben bunları bilmiyorum abi. Mesela oyuna ne zaman geldi hiç haberim bile yok. Arkadaşlarım falan oynuyordu. Onlardan görüyordum ama. Vallahi Brock'un e, tipi değişmiş burada. Onun dışında vallahi birçok şey aynı aslında ya. Farklı gelmedi. Çünkü yani her şey aynı. Crow var. Crow tadı kaçtı. Crow oynamam artık. Vallahi ay Dynamike oynayalım. Ben Dynamike severim. Güvenlik merkezi. Ben tek olacağım ya. Ben tek seviyorum. Tek tabanca oynayalım hadi bakalım.
Evet. Dynamike'ı da bayağı yükseltmiştim. Hani son seviyeydi. Hani daha e, seviye eklemedilerse şu an son seviyede olması lazım. Benim Brawl Stars her zaman en sev- yapmayı sevdiğim şey direkt ortaya dalmak. Millet gelmeden şuraları kır. Mesela Bull geliyor. Bull. Bullcum gider misin? Aa, robot doğdu lan. Aa, bana geliyor bu. Şimdi bunu kesersem üçlük galiba, üçlük veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. O bunu keserken umarım biri gelmez ya. Gel bakalım sen şöyle. Hadi bakalım keselim şunu. Gelme. Oğlum siktir git lan. Git lan. Oo, üçlük güzel. Tamam, yine birincilik alacağız lan galiba. sekiz yüklü Dynamike. El Primo. Nice, gel buraya. Şunu da kırdık mı? Tamam. Neredesin? Neydi lan? El Primo. Gel. Aha. Aksesuar tutturabilirsek. Tutturamadık. Öleceğim lan. Hadi öl ya, uğraştırma beni. Neredesin? El Primo. Hadi gel. Oğlum abuk subuk kaçma be. Oyunda oynayamıyorum. Mal gibi oynuyorum şu an var ya. Robota gitti. Neyse, birinci olduk. Oğlum otuz iki kademe ne lan? Ben otuz iki değilim bu Dynamite'da lan. Maksimum yirmi beş diye hatırlıyorum. Değişmiş bir şeyler. Brawl Stars'a puanı ver. Asla. <laughs> Asla puan vermeyeceğim. Oyun sesini kısalım, bana çok geliyor bu arada. Bu neymiş? Kazanma serisi yaparken oğlum oyuna bayağı bir şeyler gelmiş la. Şunu hiç denemek istemiyorum. Çok abuk sabuk bir şeye benziyor. Sıcak bölge var. Tek hesaplaşma oynayalım ya. Şöyle biraz incelemek istiyorum. Bakalım neler gelmiş, ne olmuş. Savaş kartı diye bir şey var. Neymiş bu? He. Dur bunları sonra inceleriz. Video bunlara doldurmayalım. Ay, onun dışında arkadaşlar YouTube'la çok ilgili zaten ilgilenmiyordum. Hani daha da ilgilenmem muhtemelen. Canım sıkıldıkça böyle video atıyorum. Ya saldım çünkü artık. Eski heves, heyecan kalmadı bende. Öyle takılmalık öyle. Arada video atıyorum. En son bir Getting Over It videosu atmıştım. Standoff iki falan filan derken. Oğlum bu Bibi, Bibi mi lan? Nasıl skin bu? Tipe bak. Ya dostum gider misin? Ölecek bak. Öldür onu. Lamal. Vur.
O yükü bana bırak. Ne olur bana bırak. Abi karakteri yönlendiremiyorum ki. Alışık değilim oyuna. Hiç alışık değilim. Bu beni öldürecek. Oğlum bu yeni karakter mi, kostüm mü onu bile anlayamıyorum. O kadar çok şey gelmiş ki oyuna. Atsam ölür mü? Canı azaldı ama ölmedi. Şu kutuların canı mı artmış bana mı öyle geliyor? Sanki daha az eskiden lan. Colt. Japon mu lan bu? Öldüm. Vurma. Öldü. Oğlum bunlar bot lan. Bot galiba bunlar ha. Çok saçma hareket ediyorlar çünkü bot olabilirler. Oyun uzun süre girdim ya. Bot atıyor muhtemelen. Neyse işime gelir. Birincilik alalım ya. Sana şunu attım. Oğlum kaçma be. Full ıskalıyorum daha mal gibi atıyorum. Öldü. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş lan. Ne ara olmuş? Ee, oğlum bayağı da düşmüşüm ha. altı yüz kırktan beş yüz yirmi yedi. Bayağı düşmüşüm. Ee, aa PES açıldı. Dur bakalım. Ne var bana? Kredi gibi bir şey geldi, anlayamadım. Şunu da açalım. Tamam. Ödülde ne varmış bakalım. İstediğin savaşçıyı aç diye bir şey var. Start load'u. Star, start ne ya? Star load'u. Okuyamadım lan. Ne yazdı orada? Oku. Vallahi okuyamadım. Ha, Star Lord'u. Burada bir tane efsanevi varmış. Fiyat ne kadar pesin bakalım şöyle. Hmm, üç yüz, o dört yüz lira lan. Oğlum çok pahalı. Oyun dehşet pahalı. Shelly oynayalım ya. Gel bakalım bir de Shelly oynayalım. Oyunun baş karakteri Shelly. Bunu oynayalım. Hadi bakalım. Buna direkt girişsem alır mıyım acaba? Ee, bunlar botla. Çok saçma oynuyorlar çünkü. Şu abi joystick'in statik mi oluyor, dinamik mi, hani kayıyor ya, ona alışkın değilim ya. Hani hareket ettirirken sorun yaşıyorum. Ekranın dışına falan çıkıyor bazen. Aa bu ben bunu kesemem. Ben bunu nasıl keseyim lan? Kaç vuruyorum ben? Oyda. Oğlum biri gelsin kessin şunu ya. <laughs> Başıma saldınız robotu.
Oğlum çok kötü sıkıyorum. Duvara sıkıyorum ya. Salak gibi oynuyorum. Kusura bakmayın. Bak keseceğim, millet al, yükleri alıp kaçacak ya. Heh, kes abi. Tamam. Ha, robot böyle doğuyormuş. Ben de diyorum göktaşı falan düşecek sandım. Göktaşı düşüyordu ya. Robot doğuyormuş. E bunu da keseyim ben. Kes. Oğlum beş bin vuruyorum lan. Maşallah. Kes kes kes. Heh. Oğlum hep benim yanımda doğuyor. Başlayayım böyle işe. Gel. Bro gel seni keseyim de bitsin oyun ya valla. Gel gel. Sen botsun muhtemelen, gel. Oğlum kaç? dört bin vuruyor lan, dur. Dal direkt. Güzel. Oy. Oo, bin beş yüz aldık, güzel. PES'ten bayağı bir şey açtık muhtemelen. Yok lan, daha fazla aldık hatta. Kaç verdi? Bakalım. üç bin. Oo. Aç aç aç. bin altın verdi. Bu neymiş? Açalım. Süper Ender. Elmas verdi, güzel. Elmasları ben biriktiriyordum aslında var ya. Bayağıdır böyle yıllardır. Yeni bir şey al alırım açarım falan diye. Elmasları bu videoda harcasam mı acaba ya? Vallahi harcayacağım, dur. Şunu da açalım. Elmaslara bir şey iki yüz yetmiş dört elmasım var abi. Bunlara bir şeyler harcayalım. Dur bakalım. Bir şey vardı galiba. Dur bakalım. Videoya başlamadan önce gördüm. Elmasla karakter açabiliyoruz galiba, değil mi? Hmm, aynen. Şu an mister P açılıyormuş. Güzel. Benim kaç elmasım var? iki yüz yetmiş dört. Olmaz lan. Vallahi az, dur bakalım. Bunlar efsanevi mi lan? Yok, gizemli. Spike. Oğlum ben var hep Spike istemişimdir. Ama bir türlü alamadım. Çıkmadı. Vallahi elmas biraz daha oy- oyunu zaten oynamayacağım da elmas biraz daha biriksin. Neyse kalsın. Boş harcamayalım. O kadar biriktirmişiz. Knockout var. Knockout ölürüm ben ya. Zaten oynayamıyorum. Bir öldü mü doğamıyorsun zaten. Şunu oynayalım. Ne kadar olmuş? Oo, on beş dakika olmuş lan. O zaman bu son maçımız olsun. Bundan sonra videoyu bitirelim. Ya da bilmiyorum, belki bir maç daha gireriz. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Sesim gitti lan, konuşamıyorum.
Bu ne oluyor lan? Görünmeziz. Ben bilmiyorum bunu. Abo. Abo. Ana baba günü bura. Öldük. Ana. Oğlum sol üstte bir şey gördüm lan. O neydi? Toy Story'deki karakter vardı. Oğlum öyle bir şey mi geldi oraya? Dur dur. Gö- Bakmam lazım. Buna bakmam lazım. O karakterin adı neydi lan? Toy Story'deki bir karakter gelmiş. Valla kostüm galiba ya. Bilemedim. Hadi bir maç daha girelim. Çok çabuk bitti ya. Oğlum harbi Toy Story'deki o karak- karakter vardı. Robot vardı, bir tane oyuncak vardı. O gelmiş. Ya oğlum ortaya at. Herkes ortaya atlayacak. Öleceğiz. Gitmeyelim bence. Burada kalalım. Ben biliyorum bu haritaları çünkü bak. Ya da atlayalım gel ya. Gel gel. on yüklü adamın kucağına düştük. Olmadı bu. Bizimki kaçarsa güzel olur. Oğlum bizim adam Barley'miş. Bak yeni fark ettim. Ye- yemin ederim yeni fark ettim. Kostüm ben anlayamıyorum ki adamları. Oğlum git lan. Şu an tek yapmam gereken şey kaçmak abi. Ben, bu- ben bu adamları da alamam. Türk diye bir adam var. Türk. Aa öldüm lan. Spike almış beni. Kaç? on altı dakika olmuş. Valla bir maç daha girmek isterim ben. Neyse burada bitsin. Zaten bu final bölümüydü. Brawl Stars'ı zaten bu videodan sonra sileceğim. Oynamıyorum etmiyorum. on beş bin kupada on beş bin beş yüz kupa. Burada bırakalım. Oynamayacağım zaten daha fazla. Neyse. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.